Var mı yer?
Dur yer var da şey sıkıntı.
Var. Benimki çok yakın.
İkisini almıyor. Dur kaldır telefonu.
Benimki zaten izlenmiyor. Sıkıntı yok.
Yok yok, seninkini de koyacağım, dur.
Koltukla.
Seninkiler şikayet etmeye geliyordur oraya.
İşte diğer kanalda paylaşabilsem mesela canlı yayındayım diye yapamıyorum.
Yasak mıymış?
Hayır, ikisi de burada açık ya, yapamıyorum.
Hmm. Ondan tabii.
Neyse tamam. Bak çocuklar önce bilemedim.
Var mı gelen giden?
Sıfır.
İkimiz de değil mi?
Ama daha hemen düşmüyor ya. Öyle düşün.
Hmm.
Bir dakika sonra falan düşüyor. Şu an tam bir dakika oldu.
Süt ister misiniz?
Şu an gelmesi lazım birilerinin.
Yiğido'ya bak ya.
Afiyet olsun.
Yiğido, süt ister misiniz?
Sana seninki bir.
Karankuş, süt.
Teşekkür ederim anneciğim.
Hadi söyle merhaba arkadaşlar. Yiğit Ali'ciğim, süt ister misin? Süt ister misin? Ne diyor?
İster misin? Bir kişi sende. Aha, yavaş.
Karan yavaş Karan.
Tamam. 12.
Benim.
Benim sıfır zaten. Aa, dur senin televizyondan paylaşayım. Şu an aklıma geldi.
Yavaş. Yavaş, tamam mı Yiğit Ali? Hadi tut bakalım. Tutabilir misin? Efendim? Hah, ben de diyecektim, bilmiyorum çünkü. Dikkatli olun, tamam mı? Hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba. Hadi Karan söyle. Merhaba arkadaşlar. Mısır vereyim mi daha size?
Hı?
Balık kraker vereyim mi daha? Hop. Aa, bir sürü. Yavaş yavaş. Bir tane bir tane Yiğit Ali. Yiğit o bir tane bir tane, tamam mı? Hülya Galatasaraylı mıydın sen?
Evet.
Tamam.
Bir kişi izliyor oldu.
Eve girince başım sızlamaya başlıyor.
Neden?
Bak başladı yine. Kafam tutuyor.
Evet, bir oldu. Seninki 40.